Hadi gelin birlikte Asil'in sınıfını gezelim. Biliyorsunuz Amerika'da okullar açıldı. Yani en azından bizim eyaletimizde açıldı. Burada okullar Mayıs sonu kapanıyor.
Burada
Ağustos başında da okullar açılmadan önce böyle bir gün belirleniyor ve ailelerle birlikte çocuklar geliyorlar, sınıflarını öğreniyorlar.
açılıyor.
Asil şimdi 3'e başladı ama geçen seneki sınıfıyla beraber devam etmiyor. Çünkü her sınıfta öğretmen ve öğrenciler değişiyor.
Etmiyor.
Okulun her yerinde böyle ücretsiz temiz su içme alanları var.
Var.
Koridorlar tertemiz, pırıl pırıl. Tekrar dikkatinizi çekmek istiyorum çünkü burası bir devlet okulu.
Okulu.
Asil'in bu yılki sınıfını bulduk. Sıralara öğrencilerin isimlerini yazmışlar. Asil'in sırası da burada ama Samet yazıyor. Çünkü Amerika'da ilk isim geçerliymiş.
Diyor. Çocuk
Çocukları biraz daha eğlendirmek için sanırım böyle çok güzel alanlar yapmışlar. Hani Türkiye'de sadece tahtaya doğru oturulur ya. Burada öğrencilerin sıraları birbirine doğru, herkes farklı bir yöne doğru oturuyor. Sınıfın dört bir yanında zaten farklı bir alan var. Aşırı dolu bir sınıf. Yani neyi anlatayım bilemiyorum. Her yere çocukların ilgisini çekecek bir alan kurmuşlar. Bu arada biz kırtasiye malzemelerimizi aldık. Şu beyaz tahtanın önündeki sepetlere bıraktık. Öğretmen kullanılacağı zaman çocuklara veriyor. Şimdi en güzel tarafını söyleyeceğim. Bu sınıfta hamster besleniyormuş. Her hafta sonu bir öğrenci evine götürüp bakabiliyor.
her
Bir hafta sonu bize de gelecek. Şu oturma alanlarının tatlılığına bakar mısınız?
çek
Çok tatlı minicik bir tane çeşme var. Çocukların tuvalet ihtiyacı yoksa sadece ellerini yıkayacaksa burada yıkayabiliyorlar. Yani sınıfın içinde. Evet, Asil'in 3. sınıfı bu şekilde.
de.
Siz nasıl buldunuz? Sizce Amerika'daki okullar mı, Türkiye'deki okullar mı daha iyi? Daha fazla Amerika videosu için beni takip etmeyi unutma.
İyi.